Burayı koru lan. Ben gidiyorum.
Tamam.
Hocam mı? Bakalım içinde mermi var mı? Yok. Sefer içinde var çünkü mermilerini almıştım ben. Kimsin lan sen?
Belki.
Abin kim? Dur tahmin edeyim, Caner. Caner'e de ki Aras abi geldi, selam söylüyor, her an bize savaş açabilirmiş. Kendine dikkat et.
Ne olmuş lan sana?
Aras diye bir çocuğun selamı var. Savaş çıkaracakmış.
Aras mı?
Hadi bakalım Caner Efendi. Ben senin o adamını güzel bir dövdüm de içim seni dövmekte kaldı.
Ne oluyor lan? Bırak lan o silahı. Sana burada bir şey konuşmaya geliyor. Sergen eline silah mı çekiyor? Bak Aras. Benim seninle bir sıkıntım yok. Artık peşimi bırak.
Oğlum sen o zaman benim abimi öldürdün. Hatırlıyorsundur inşallah.
Abin hak etmiştir de o yüzden öldürmüşümdür. İnsan durduk yere birini öldürür mü? Ama gerçi benim gibi hain öldürür.
Oğlum ne demek lan senin abin hak etti? He?
Ne yapalım? Onun da kısmet öyleymiş.
Caner. Çık git yoksa vallahi seni öldüreceğim.
Ne diyorsun lan?
Ben şimdi evime çıkıyorum. Sen de direktmen buradan gideceksin, anladın?
Gününü.
Beni kendi evimde ilk rehin alan kişi sensin lan Caner.
Sen şimdi öldürürdüm de sana daha çok eziyet çektirdim.
Yani diyorsun ki keşke ölseydim diyeceksin.
Evet. Keşke ölseydin. Çünkü senin bu hainliklerinden bıkmak istemiyorum. Daha çok dövmek istiyorum. Hani ne oldu, daha yeni silah çekiyordun bana.
Şimdi benim ayağımı bağlamadın sen Caner.
Ne oldu lan?
Kanım çokmuş değil mi ya? Caner. Seni öldürmek istemiyorum. Ama beni zorluyorsun. Git Caner. Bak burada o kadar silah var. Şerefsiz.
Sen de taramalı, bizde Uzi lan.
Sen dur.
Bitmeyecek.